5 Ağustos 2024 İzmir'in Mordoğan ilçesindeyiz. Daha önce montajını yaptığımız 10 kW sistemimiz için talep olarak 5 kW daha istenmesi üzerine 8 adet 625 watt gün ışığı güneş panellerimizin montajına başladık. 4 adet 110 amperlik jel akülerimizin de kurulumu devam ediyor. Sistemimiz toplamda 15 kW olacak şekilde ayarlanmaktadır. Schneider Solar'dan herkese iyi günler dileriz.